Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, yepyeni bir para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Bu sitenin ismi arkadaşlar Gatorade. <laughs> Değişik bir isim. Şimdi dostlarım, bu sitede nasıl para kazanabiliriz? Bu paramızı hesabımıza çekebiliriz, hep birlikte öğreneceğiz. Videoyu sarmadan dikkat izleyin ki dostlarım anlayabilirsiniz. Hep beraber nasıl paramızı kazanabiliriz, paramızı çekebiliriz öğreneceğiz şimdi. Destek amaçlı aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar dışarıda video çektiğim için biraz çok ses gelebilir yani şimdiden kusura bakmayın. Dostlarım size direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmında verdim, ben de kayıt oldum. Hemen açıklama kısmındaki kayıt linkini tıklıyorsunuz, size direkt kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmında bizlerden bir tane e-posta istiyor, şifre istiyor ve güvenlik şifresi istiyor. Bu güvenlik şifresi de para çekilen şifredir, haberiniz olsun. Şimdi hepsini güzel bir şekilde yazdıktan sonra buradan kayıt olmaya tıklıyorsunuz, direkt hesabınız açılıyor. Sağ üstten de dilinizi değiştirebilirsiniz, haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtım hesap girişi yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım açtığımız hesabı giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir duyuru karşılıyor. Sitede nasıl para kazandığımızı yazıyorlar dostlarım. Gelip bir göz atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu sitede Ponzi sistemiyle çalışan bir sitedir. Haberiniz olsun, yatırım tavsiyesi değildir. Yani gelecekseniz de bunları göze alarak girmeniz gerekiyor dostlarım. Söylediğim gibi yani Ponzi sistemiyle çalışan sitelerdir. Ben de girdim arkadaşlar. Kendime VIP 1'i satın aldım. Ama yani ben kendime VIP 1'i satın aldım dostlarım. Çünkü VIP 1 yani düşük bir fiyat. Ondan dolayı yani dedim belki kazanırım ya da zarar ederim, fark etmez. Yani her türlü girdim ben. Yani siz de gireceksiniz dostlarım, zarar etmeyi de göze almanız gerekiyor. Çünkü bu siteler ne zaman kapanacağı belli değil. Söylediğim gibi Ponzi sistemi çalışan sitelerdir. Şimdi dostlarım aşağıda bakın ölçün kısmı var. Ölçün kısmına tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar buradan paranızı yani kazanabiliyorsunuz. Bakın level 1, level 2 arkadaşlar, böyle level 8'e kadar VIP seviyeleri var. Herhangi bir tane VIP seviyesini satın aldığınız zaman bu VIP seviyesinden kazanç sağlıyorsunuz dostlarım. Ben kendime VIP 1'i satın aldım arkadaşlar. Bu VIP 1'den yaklaşık 1.9 dolar ya da 2 dolar arası para kazanıyoruz. Şimdi bunun fiyatı zaten yazıyor. Minimum kilit açma tutar, minimum kilit açma tutar, minimum kilit açma tutar. Bakın aşağıda yazıyor zaten VIP seviyelerine göre. Şimdi dostlarım kafadan sallıyorum. Mesela siz de yani sadece sallıyorum dostlarım. Mesela diyorum. Mesela VIP 2'yi satın alacaksınız ya da 1 ya da 3'ü falan. Hepsinin bir fiyatı var dostlarım. Mesela VIP 2 satın alacaksınız. VIP 2'nin fiyatı 70 dolar. Ya da VIP 1'i satın alacaksınız. VIP 1'in fiyatı 11 dolar. 11 dolar yatırmanız gerekiyor siteye. Ondan sonra gelip bunu satın alabiliyorsunuz. Şimdi ben kısmına tıklıyorsunuz. Buradan geri çekilme, pardon. Yeniden şarj tıklıyorsunuz dostlarım. Buradan TRC20 USD seçiyorsunuz. Ve bu kripto adresine dostlarım kopyalıyorsunuz. TRC20 üzerinden 11 dolar atıyorsunuz. Söyleyeyim yani VIP seviyesinin fiyatı neydi istediğiniz VIP seviyesi? O fiyatı bu kripto adresinde atıyorsunuz TRC20 üzerinden. Sonra gelip şarj işlemi tamamlıyorsunuz. Ve 5-10 dakika içerisinde arkadaşlar hesabınıza yatırımlar geliyor. Geldikten sonra burada zaten toplam varlıklar olarak gözükecektir. Gözüktükten sonra ölçün kısmına tıklıyorsunuz ve buradan VIP seviyenizi satın alıyorsunuz. Kilidi açmak için tıklayın, onaylamaya tıklayın ve satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra arkadaşlar bu VIP seviyesinden her gün bir kez kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bakın her gün bir kez bu kazancınızı alabiliyorsunuz. Buradan ölçüm başlatı tıklıyoruz. Bakın ben ölçüm başlatmıştım arkadaşlar. Yani Bir iki saat önce bu kazancımı aldım. Burada işlem kaydına tıkladığım zaman bakın ben buradan arkadaşlar kazancımı almışım gördüğünüz gibi. Yani size böyle yapabiliyorsunuz. Yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ölçüm başlat tıklayıp arkadaşlar her gün bir kez ölçüm başlat hakkımız var. Mesela ben 1 saat sonra gelip tekrardan ölçüm başlatı tıklayıp arkadaşlar bu kazancımı alabileceğim. Peki bu kazancımızı nasıl çekeceğiz? Burada geri çekilmek var. Geri çekilmeye tıklıyorsunuz. Buradan paranızı çekebiliyorsunuz dostlarım. Para çekimi limiti 1.5 dolar, 1.5 dolar yani. Ve her gün bir kez para çekebiliyorsunuz. Buraya arkadaşlar 1.5 yazıyorsunuz. Buraya kripto adresini yazıyorsunuz. Güvenlik şifrenizi yazıyorsunuz. Ve onaylamaya tıklıyorsunuz dostlarım. Direkt paranız çekiliyor. Aşağıdan da arkadaşların davet linki var. Bakın burada davet linki var. Bu davet linki ile davet ederek para kazanabiliyorsunuz dostlarım. Davet ettiğiniz kişiler siteye yatırım yaparlarsa kazanç sağlıyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani sitenin mantığı böyle çalışıyor dostlarım. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. Benim anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. Zaten ödemeyi de çektim mesela. Buradan detay kısmına tıklayalım. Bakın arkadaşlar kar varlıklarına tıklayalım. Bakın ben 1.5 dolar çekmişim arkadaşlar. İnşallah site bir iki hafta dayanır da güzel kazançlar sağlarız. Herkese bol kazançlar diliyorum dostlarım. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildiğim tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.